Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz dostlar, sıcak suyun devamlı sıcak olarak değil de ara ara soğuyup tekrar ısınması. Sıcak suyunuz neden ara ara soğuyup tekrardan ısınır? Bunların nedenlerinden bahsedeceğim. Birçok nedeni var dostlar. Bunun bazı nedenlerini kendiniz de çözebilirsiniz. Bazılarında servisten yardım almanız gerekiyor. Öncelikle şunu anlatayım. Sıcak suyunuz plakalı eşanjörde ısınır. Plakalı eşanjörü size yakın çekimde göstereyim hemen. Plakalı eşanjör dediğim parça şu an gördüğünüz arkadaki parça. Eğer bu parçanızın içi kireçlenirse bu parçanız kaynatma yapar ve size sıcak suyu göndermez veya ara ara soğutup gönderir. Bunun çözümü de plakalı eşanjörünüzün sökülüp kirecinden arındırılması gerekiyor. Sonra tekrardan yerine takılması gerekiyor. İkinci olarak da size anlatacağım. Evinizde bu tarz bir musluk varsa bu tarz muslukta da aynısını yapıyor mu? Yani sıcak suda soğuma yapıyor mu? Onu deneyin. Bu musluklara biz açmalı musluk diyoruz. En sağlıklı musluk bu şekilde. Evinizde eğer mümkünse bu tarz musluklardan kullanın. Yani açmalı musluk kullanın. Eğer bu tarz musluk varsa bu muslukların içi arızalandığı için zamanla soğuk su tarafından sıcak suya kaçırdığı için kombide geri tepme dediğimiz olay yapıyor ve bu olay yüzünden kombi sönüyor ve size ara ara sıcak su gönderiyor. Kombi musluğunuzun içini değiştirmeniz gerekebilir. Bunu da dediğim gibi özellikle bu tarz bir musluk varsa evinizde onunla deneyin. Eğer orada soğutma yapmıyorsa muhtemelen musluğunuz arızalı olabilir. Bir diğer anlatacağım arıza da bu muslukla alakalı. Musluğunuz kısma yapıyorsa, mesela siz böyle açmalı musluk kullanıyorsunuz ve musluğunuz belli bir süre sonra suyu yavaş yavaş kendi kendine siz müdahale etmediğiniz halde kısma yapıyor. Şöyle mesela açtınız şöyle, ama siz müdahale etmeseniz bile bu şekilde kendi kendine suyu kısıyor. Eğer böyle kısma olayı yapıyorsa burada gördüğünüz musluğun içi değişmesi gerekiyor. Musluğun içini değiştirdiğinizde bu olay yapmaz. Musluğunuz kısma yaptığından dolayı kombinin içindeki su çok fazla ısınıyor ve kombiyi söndürüyor. Veya suyu tamamen kıstığı için kombi su açık değil sanıyor ve kombi kapanıyor ara ara. Bir diğer arıza sebebimiz de üç yollu vananız. Eğer üç yollu vananız siz sıcak suyu açtığınızda kalorifer tarafını tam kapatamazsa sıcak suyunuz kalorifer tarafına kaçırır. Özellikle yazın petekleriniz ısınır. Eğer üç yollu vananız kalorifere kaçırıyorsa sıcak suyu size soğutup gönderebilir ara ara veya sıcak suyu tam verimli alamazsınız. üç yollu vana dediğim parçada her kombide değişiklik gösterebilir. Demir döküm için konuşuyorum. Şu gördüğünüz arkadaki sarı parça üç yollu vanadır. Şu gördüğünüz üç yollu vana motorudur. Bu gördüğünüz üç yollu vananın görevi siz sıcak suyu açtığınızda kalorifer tarafını tamamen kapatır.
Ve tamamıyla sıcak suyu size gönderir. Eğer kalorifer tarafını tamamıyla kapatamıyorsa sıcak suyunuz ısınıp soğuma olayı olur veya daha az sıcak su alırsınız. Sıcak suyunuzdan kalorifer peteği çalar biraz. Bir diğer başlıca nedeni de eğer kombi ile banyodaki musluğunuzun arası çok uzaksa özellikle kışın suyun eksinin altına düşmesinden dolayı suyunuz az ısınabilir veya ara ara soğuma yapabilir. Kombinin gücü size suyu ısıtıp yeterli derecede gönderemeyebilir. Bunun için de çözüm olarak size şöyle söyleyeyim dostlar. Bazı musluklar aşırı derecede şiddetli su veriyor. Musluğunuzun ayarını kısarak kombinin size sıcak suyu daha rahat göndermesini sağlayabilirsiniz. Son olarak da şöyle söyleyeyim size. N T C'den dolayı yapabilir. Bu çok karşılaştığım bir olay değil. Çünkü N T C arıza verdiğinde zaten arıza işareti yakar ve kombiyi çalıştırmaz. Veya N T C arıza verdiğinde kombinin derecesi birden yetmişlere vurur ve sıcak suyu hiç ısıtmaz size. Ama N T C arızasından dolayı da bazen sıcak suyunuz ara ara N T C arızaya geçirdiği için kombiyi soğuk olarak gelebiliyor. Videomuzun sonuna geldik dostlar. Sizde de bu nedenlerden birisi varsa kombiciden yardım alabilirsiniz veya musluk olayında anlattığım gibi kendiniz çözüm sağlayabilirsiniz. Kombiye kesinlikle müdahale etmeyin. Ben bunları bilgi amaçlı paylaşıyorum. Eğer bilginiz dışında kombiye müdahale ederseniz çok daha büyük arızalara sebep olabilirsiniz. Dostlar, kanala abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Umarım yararlı bir video olmuştur. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.